Tut elimden.
Ver. Nasıl tutacağım?
Tut. Tamam.
Teşekkür ederim. Aa, kocaman kelebek.
E, wait, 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 wait. Tuna, Tuna.
Ha.
Wait, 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 wait.
Ve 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 ve.
Dur bana bana bak. Bana son kez bana bak. Push.
Koru beni.
Oyuncakla mı konuşuyordun demek? Hmm. Kavra öyle kavra. Kavra öyle.
Tut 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 tut.
Aa!
Tut.
Neyi tut lan? Ne yapıyoruz lan siz yukarıda?
Aha tut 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 tut. Tut tut tut.
Ne yapıyoruz lan yukarıda?
Boşalttım, bo boşalttım ben.
Tuna elimi tut.
Tuna.
Ananı sikeyim.
Yardım, yardım.
Dayan Mila dayan.
Aa!
Mila. Mila. Ben niye Tuna'yı taşıyorum? Şunu böyle tut.
Aa geri geliyor, geri geliyor.
Yardım, ne olur yardım, ne olur yardım. <laughs> Allah. Murat düşüyor, Murat düşüyor.
Kim?
Öncelikle sakin ol.
Bunu nasıl taşıyacağız?
Gel buraya. Mila tutunsana.
Murat el uzat, el uzat, el uzat, el uzat. Murat.
O da öldü.
<laughs>
<laughs> Allah. İnfo veriyor amına koyayım, o da öldü.
Hayır yani kafamın üstünde bir ruh var bana şey diyor.
Aa, aa,
O da öyle. <laughs>
Akıllı gelişi değildi ya.
İşte.
Doğal, doğal ortamlarına döndüler. İki Samsunlu. Aa dedi bile.
Akıya baksana.
Aa, mavi muz, mavi muz.
Ne yapıyorsunuz lan?
Aa, aa, aa.
Yardım edin, yardım.
Tut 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 tut. Tut tut tut.
Lan ittirip ittirip durmayın.
Abi ben tuttum da geri aşağı atlayacak galiba. <laughs> Tipe bak.
Muz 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 muz.
Bir baktım adam bir anda böyle omuzlarını şey yapmış, germiş geliyor arkadan.
Aman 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 aman.
Muz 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 muz. Aa gidiyor.
Muz abi.
Biz niye buraya
Muz
Abi.
tırmanmaya çalışıyoruz ki?
muz.
Biz oraya tırmanamayız.
Abi.
Aa!
Abi. Muz abi.
Pardon, pinkmiş o.
Şuna bak bak bak. Önceki esene maymun da herhalde amına koyayım. Hareketlere bak.
Ah, oh, ah, ah.
Oo, u, a, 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 a.
Tut, tut.
Beni tutun.
Aa, ayağım, aa, Murat üstüme düştü.
Abi üstüme obez düştü.
Murat.
<laughs>
Sansürüm kurtardı. Bu ne?
Mila gitme Mila. Mila. <laughs>
Patlıyormuş bunlar, patlıyormuş.
Ya bak. Aa.
Abi yardım.
Takıldı.
Neredesin lan Tuna?
Soldayım.
Nerede?
Tuna neredesin Tuna?
<laughs>
Tuna şunlara sakın basma.
Aa, aa, aa.
Tuna! Aa! Ben de düşüyorum, yardım. O ne gay.
Yardım, el uzatın bana, el.
Gel gel.
Sola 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 doğru bak.
Tuna.
<laughs> Öldü Laz öldü.
Tuna ağ- ağacın oraya doğru atıyorum.
Gözümün önünde gitti.
Tuna.
Lan oğlum atacağım elmayı sık.
Benim küçük Lucy, benim küçük Lucy.
Mila.
Aa.
Ya yürü git şuradan.
<laughs> Ne ne?
Mila ara gaz verdi az önce.
Böyle şimdi yavaş yavaş geldi. Çok komikti ya.
Ananı sikeyim. Aa.
Mama.
Uuu.
Ya duvardan çıkartıyor bir de kafasını.
Peekaboo. Oğlum Tuna zencileştin.
Ne oluyor lan? Tuna bir çekil lan amına koyayım.
Hayır beyazlaştın.
Aa lan.
Lan neyi tırmanıyor?
Oh, what the fuck?
What the hell? <laughs> Ne?
Oh.
Yakışmadı. Yakışmadı. Hiç yakışmadı. Come on criminal.
<laughs> Ağzını sikeyim seni.
Oha!
Sen geçti orospu ya.
Yüzüne, yüzüne patladı değil mi de yüzüne patladı.
I don't feel so good.
Aku Dwayne Johnson şey yapmış. Tuna çok korkunç ya. Canlandı bizi, canlandı.
Sen Aku buraya gel lan.
Aku?
Orada düşmanım var mı diye etrafa bakıyor. Neyse sen.
Aku yok, Aku gelsin buraya gel.
Aku'ya basalım hadi.
Arkadaşıyla canlandıramam diyor ya.
Tut tut sürükle sürükle.
İt it. <laughs>
Arasana da şunu ya.
Numarası yok ki.
İttir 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 ittir.
Aku. Ensesinden tutuyorum.
Ya aga ya ben beş bire delirim ya.
Aku'nun kelini okşuyorum.
Of göte bak.
Aa kar.
Ben sana indirdim Aku.
Bak İzmir'de yoktu ya kar, burada var.
Amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ayaküstü sikti Tuna'yı.
<laughs>
Uyandın gibi ağzıma veriyor. Uyandın gibi ağzıma verdi ya.
Yine mi öldü?
Yok.
Ha, ölmemiş.
Abi yankı çok iyi olmuş ya.
Aa bunlar ze- şey değil, zehirli değil. Sen daha. Eyvah. Düşüyor. Aku çok fena çıkarıyor, yardım edin. Hayır hayır hayır.
İyi bilirdik.
Öldü mü?
Ölmüş mü?
Ölmedim ölmedim, yaşıyorum.
Mila iyi iyi.
Bayıldım. Lan adamı yardım edin lan.
Bankai.
E, enerjim yok enerji.
Atla.
Enerji yetmiyor.
Amına koyayım.
Adam, adam aşağı attı kendini hala.
<laughs> Geride.
Beni de tutun.
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Tuna! Tuna! Aqua!
Ben, ben de bayıldım.
Oradan gidemezsin, oradan gidemezsin, oradan gidemezsin. Bayılma. Bayılma Mila. Mila bayılma.
Siktir.
Git git de söyler. Aa! Oha! Kafasını çarptı. Öldü amına koyayım. Oha!
Do you have any ibuprofen? I got a headache.
Vay.
Wait.
Meme. Meme.
<laughs> Akın'ın surata bak, gördükten sonra suratı.
<laughs>
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe.
Öyle olmaz. Biraz da sığzat ki.
Ama Mehmet Ali Bey böyle olmuyor. Siz bana yavaş atıyorsunuz, bana hızlı atıyorsunuz.
Şuradaki kokonatları görüyor musun?
Sana girsin.
Bence buraya ev yapalım.
Mila, Mila, lavuğun biri geldi. Şu kokonatı... Lavuğun biri geldi. Şu kokonatları görüyor mu dedi. Suratıma baktı baktı sonra gidiyor ağaca tırmandı. Aynen abi.
Ah. Yeah.
Ben ben isterim. Böbrek
Evet arkadaşlar tek marş. Mila geç öne. Her şey vatan için.
Ne?
Her şey vatan için.
Her her şey vatan için.
Her şey vatan için. Tek sıra tek sıra tek sıra. Bir tane mani bilen var mı aranızda?
Ay akşamdan ışıktır. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Bir şimşek ışıktır.
Diloy diloy <laughs> yaylalar.
<laughs> Ben kuyuya girerim her gece. Her gece, her gece.
Diloy diloy lay lay lay.
Akı gelir bana gece. Tamam.
Lan akı yok.
E, bana geldi ya gece işte öyle gitti.
Aqua! Aqua!
Teşekkür ederim.
Atla.
Bak gözlere bak şunun amına koyduğumun. Oni-chan? Sen, sen daha mı tırmanacaksın?
Oni-chan. Kim için?
Ne?
Evet. Aa gidiyorum.
Hayır.
Gelme oğlum.
Ve
Aku ölmüş.
Nerede ölmüş?
Yardım, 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 yardım. Ne olur yardım.
Mila.
Ne olur yardım. <laughs> Ne olur yardım. Ne olur yardım.
Gel.
Ne olur yardım.
Gel.
Amına koy gidiyorum. Beyler.
Mila gel Mila. <laughs> Sonunda.
Tunan nerede?
Öldü galiba adam.
<laughs>
<laughs>
Ve
Yine mi öldün amına?
ve
Bir şey diyeceğim, ben gerçekten öleceğim galiba.
Ay, yukarıda ananas var, alsana ananas.
Emre.
Tamam, ölmedim. Teşekkür ederim.
Ne demek?
O ne?
Ben yapmadım.
<laughs> Adam bayıldı.
Lan öldü mü?
Bayıldı, uyuyor uyuyor.
Lan niye öldürdün adamı?
Uyuyor uyuyor, bayılttı adam, uyuyor bırak. Adama sıçar falan bir şey yapın.
Şak şak şak.
Aşağı at, aşağı, kendine geliyor, aşağı at. Ha, geldi kendine.
Kardeşim ne oluyor ya?
Abi sen bilincini kaybettin abi anlık sen ya. Ne oldu bilmiyoruz. İlk defa gördük biz de.
Ne oldu? Neredeyiz? Ay, biri bana bir şey mi attı? Kafama taş mı serpti benim?
Yok yok bir şey olmadı ya. Sen durdun düştün. Gel.
Aha.
Bir dakika dur ya, uyku sersemiyim, bekle. Geliyorum, hazır mısınız?
Aku yakala. Ya da yakalama ya, ben yerim.
Bu kim ama? Ne kadar çekil.
Ben senin, ben senin gay halinim Aku.
Çekil. Çekil.
Ben...
<laughs>
Çekil.
<laughs>
Halüsinasyonlar görüyorum.
Hadi gel hadi.
Ee, ben gerçeğim Aku. Ben senin içindeki gayim.
Amına kodum seni. Aa!
Aku her zaman beni duyacaksın. Her zaman.
Orospu hayalet ya. Orospu.
Abi dış ses dış ses.
<clears throat> Önden Murat'ın götüne bakıyordu. Arzuluyordu.
Ako düşüncelerini dışa vurmayı bırakır mısın?
<laughs> Evet ya.
<clears throat> En arkadan geliyordu çünkü Murat'ın götüne bakmak istiyordu.
Şu gay halim pek.
Ve amacına ulaşmıştı.
Ya sikerim seni bak.
Abi yok artık, bir de dışa vuruyor şimdi.
Murat'a diyor.
Şimdi dışa vurmaya başladı.
Dış ses dış ses diyor ya.
Kendi, <clears throat> kendi kendini konuşsun Oku. Beni duymuyorlar.
Lan aşağıda
Oğlum bak, hayaletlere karşı tecrübem var, uzak dur.
Fazmafobiya.
Bana karşı yok Oku. İçindeki gay karşı tecrüben yok Oku. Murat'ı arzuladığını biliyorum. Her gece göğsünün sıkıştığını biliyorum Oku.
başta buna inanmadım.
Ve e, ben çarşambanın, ve çarşambanın en iyi şeyi
Bir, bir hurafe zannetmiştim.
Abi hayır, Tuna'nın Tuna'nın aklı Tuna'nın aklı benim bedenimde.
e, çarşambalıyım. E.
Ne olur kurtarın beni.
Çar çarşamba Samsun, Samsun çarşamba. <laughs>
Özürlüsü diye bir neyse.
<laughs> Ne yapıyorsun bırakıyorum.
Nazlı, Nazlı iyi misin?
Tırmanmayı bırak, dümdüz yürü. Eyo.
Selam Murat.
Git. Gelme. Gelme.
Hayır, hayır.
U I A A I I U I A U I I I
Her gece, her gece Osman'ı hazırladığını biliyorum. Her gece.
Bunu Osman da biliyor.
A A
Amına koyayım ya.
Mila.
I I I I U I A E U I I I I U I I.
Bak o beyaz yere tırman, duvara doğru yürümeye başla. Enerjin de olsun.
Hey.
Ay önümden çekil.
Tamam yürü orada, yürü orada.
Wait.
Olduğun yerde dur biraz. Atla gel, sonra ben tutacağım seni. Lan sakin ol. Gel.
Aku yalnızlığını iliklerine kadar hissediyordu.
Teşekkür ederim.
En üst düzeyde.
İçimdeki çarşambalı gitti.
Orospuluk yapacaktı Aku. Aklımda fikirler vardı.
Ya sikerim seni, siktir git lan buradan şeytan.
<laughs>
Gel Mila. Mila! Mila!
Çık git aklımdan.
Suratıma suratıma öksürmeseydin iyiydi.
Aku!
Ben hayaletler nasıl konuşuyorum?
Yankıya bak.
Aku!
Arkadaşlar.
He.
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
Tövbe tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Oha, oraya nasıl çıktın?
At.
Aku, Aku.
Hay anasını ya.
Aku açsın Aku. Aku açsın, açsın.
At.
Kit lazım mı? Lazım mı?
Yok.
Aku sesi açsın, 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 sesimi açsın Aku.
Yemek at.
Ya şuraya geçin, oraya atayım, oraya atayım. Karşıya geçin.
At. Aa!
Lan kırıldı.
Karşıya geçin, çabuk karşıya geçin, karşıya geçin.
<laughs> Ya sus sus. Sus. Aç şu lanet herifin sesini.
Yok.
Ya Mila. Al şunu iç.
Akıl sağlığımı korumam lazım. Akıl sağlığı hapı içince gidiyormuş.
Uh. Arigatou gozaimashita. Sorecai.
Kara göründü.
Karadayız ya. Bir şu adam sus diyorsun.
Ne olur sus artık ya.
Aa, Aku amına yardım.
Bak bak şurada. Bak bak şurada bir adam var. Bakın gitmeyin oraya. Buraya doğru gel. Göz teması kurma. Sakın göz teması kurma. Çok konuşuyormuş gibi. Aynen işte biz de uçak kazasında buraya düştük ya.
Biri kimle konuşuyorsun sen? Şizofren misin oğlum?
Maymun olsa okyanus olsa oh yeah.
Metin.
Aa Murat iyi misin? Murat.
Aku benim mikrofonu açayım mı?
Bacağım kırıldı.
Açtı mı Aku benim mikrofonu?
Bacağım kırıldı.
Al elma, elma. Al. Ye.
Aku benim mikrofonu açtı mı?
Bacağım.
Ye.
Aç değilim ki. Aç değilim ki.
Ye. Ye.
Ağrı kesici lazım.
Ye.
Aa, toparlıyorum.
Ye. Ye.
Toparlıyorum.
Medkit'i biri çalmış. Hayali arkadaşın mı çaldı lan medkit'i? Arkada arkada uzaylı var, kaç.
Ya. Ya. Korona.
Yardım edin.
Uzaylı yakaladı beni, yardım edin.
Gelin buraya.
Tuna nerede ki? Ben Tuna şuradan yukarı çıkın.
Tuna neredesin?
Ben almaya gidiyorum Tuna'ya.
Buradayım.
Ya ölmüş yine bu ya.
Nasıl ben?
Ya ölmüş yine bu ya.
Aa, aa.
Abi Tuna kim? Bu ne? Ananı sikeyim.
Aa. Şaraplar parçaları saplandı vücuduma. Nazlı bok yemiş.
Hayır hayır hayır.
Ne oldu manyak?
Anam.
<laughs> Lan lan lan.
Aa düştü, hayır hayır.
Lan.
Hayır ya.
Bila bila <laughs> bila. Ulan ölüme saygın olsun bari.
Özgün'ün bacaklarını açmıştın.
Lan bari onu bırak.
Ah.
Akko bütün oyun sana bakıyor Akko.